Merhabalar, Haber Kudüs'e hoş geldiniz. Bugün 28 Nisan Perşembe. Kudüs'ten, Beytül Makdis'ten önemli başlıklarla haber bültenimiz başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gazze'ye uygulanan ambargonun biteceğini belirtti.
Azerbaycan'dan Hırvatistan'a yolculuğu sırasında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erdoğan, Mayıs ayında İsrail'le yeniden görüşüleceğini belirterek Gazze'ye uygulanan ambargonun sona ereceğini açıkladı.
İsrail, Filistinlilere ait binlerce evin kullanılmadığını iddia ederek yeni bir gayrimenkul planına girişti.
İsrail Belediyesi Kudüs'te yer alan Filistinlilere ait 9000 evin kullanılmayan gayrimenkul olduğunu iddia etti ve buna binaen metrekare başına yeni fiyatlandırma yapılacağını ve gayrimenkullere el konulacağını bildirdi.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistinli sivilleri koruma toplantısı düzenleneceği belirtildi.
Filistin'in Birleşmiş Milletler Daimi Gözlemcisi Riyad Mansur, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde 6 Mayıs'ta gayri resmi Filistin toplantısı düzenleneceğini bildirdi.
But the fact that the Security Council agreed on the elements that were read to you by the President is a test for Israel if they are going to abide by all these elements and to stop this aggression against our people.
Mansur toplantıda işgal altındaki Filistin topraklarında yaşayan Filistinlilerin korunmasına ilişkin alınabilecek önlemlerin görüşüleceğini ifade etti.
Evet, bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.